Peki orada oturuyordum diyor. Bir bedevi geldi. Çölden bir Arap. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde Muhace-i Şerif'te durdu. Dedi ki Ya Muhammed semi'tullaha yekul وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ. Yani kim eğer onlar وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ kendilerine zulmettiklerinde sana gelseler, Allah'a istiğfar etseler, Allah'tan günahlarını affetmesini isteseler, sen de onlara istiğfar etsen. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o günahkarlara istiğfar ediyor. Peki bu ayet tarihsel midir? O tarihte olmuş, o zaman bitmiş midir? Diyebilir miyiz? Bu ayet kıyamete kadar geçerliyse o zaman onlar Allah Teala'dan aflarını isteyecekler. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların günahlarının bağışlanmasını dileyecek Allah Azze ve Celle'de. Peki Efendimiz Aleyhisselam ruhaniyeti yaşamıyorsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl günahların affını, mağfiretini Allah Teala'dan isteyecek?
Evet.
Bedevi bu ayet-i kerimeyi okur, sonra bir şiir okur. Der ki Ya hayre men dufinet bil ka'i a'zumu fatabe min tibihinnel ka'u vel ekem nefsil fida'u li kabrin ente sakinuh fihil afafu ve fihil cudu vel kerem. Ey kemikleri Medine'nin bayırlarına, vadilerine defnedilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, vadilerden, yamaçlardan senin kokunu alıyorum. Ey şu kabrin sahibi, ya hayre men dufinet bil ka'i a'zumu. Yani buraya insanların en hayırlısı defnedildi. Yani bedeni defnedilenlerin en hayırlısı.
En hayırlısı.
Nefsim bu kabrin içinde olan Muhammed'e feda olsun. Cömertlik burada, kerem burada der, okur gider.
Allah Allah. Allah Allah.
Utbi diyor ki rüyaya daldım, yakaza halindeyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyama teşrif ettiler. Dediler ki Utbi kalk, Bedevi bul, Allah günahını affetti de ona.
Allah Allah.
Şimdi orada bir durum var tabii. Efendimiz Aleyhisselam'la o irtibatı kurmak, yani Selefilerin, bu Vahabi kardeşlerimizin dayana,
Hocam bu irtibatı kuran birisi yazmış. Çok özür dilerim, tam yeri geldi çünkü. Şöyle yazıyor. Ben bizzat yaşadım. Vallahi de billahi de Hazreti Peygamber hem selamı alıyor hem de selamı veriyor.
şimdi İbn-i Teymiye'nin talebelerinden İmam Zehebi var rahmetullahi aleyh. Seyr-i A'lam-ı Nubelas'ında diyor ki Ebu Bekir bin Mukri, Taberani, Ebu Şeyh, üç alim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ravzasındalar.
Evet.
Ehli ilim elini açıp kimseden dünyalık bir şey istemez. Aç kalır fakat İslam'ın ilmin izzetini ayaklar altına almaz. Yani bu yolu dünya yolu, menfaat yolu olarak kullanmaz Allah'ın inayetiyle. Açlar fakat kimsenin onlardan haberi yok. Orada 3 tane alim var. Artık böyle çok zorlandılar, daraldılar. Ebu Bekir bin Mukri Muhace-i Şerif'e geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde duruyor. Ya Resulallah el-cu'u diyor. Açlık ya Resulallah. Takatimiz, mecalimiz kalmadı. Dönüyor arkadaşların yanına. Tabarani diyor ki artık son anlarımızı yaşıyoruz. İmam Zehebi anlatıyor. İbn Teymiye'nin talebesi bu. Neden söylüyorum? Yani bunlar vesileyi reddeden İbn Teymiye. Öyle birisinden yani belli alanlarda reddediyor.
Evet.
Bugün vesile yapanlara müşrik diyen kardeşlerimiz oraya dayanıyorlar. Onun için oradan örnek getiriyorum. Diyor ki öyle duruyorlar belli bir zaman, sonra Medine-i Münevvere'den birisi iki tane oğluyla beraber ya da iki delikanlıyla geliyor. Diyor ki neden bizi Allah Resulü Aleyhisselam'a şikayet ettiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medineli'ye diyor ki kalk, benim ravzamı ziyarete gelenler benim ravzamda açlar, neden misafirlerime bakmıyorsunuz diye ellerindeki yemeklerle geliyorlar.
Allah Allah.
Tarih kitaplarına, teracim, mefayat kitaplarına baktığımız zaman bunun onlarca, yüzlerce örneğini görürüz. Bu ümmet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle bir bütün olarak yaşadılar. Yine bak İbn Teymiye'nin talebelerinden İbn Kesir rahmetullahi aleyh o Muhallet Tarih kitabında El Bidaye ve Nihayesinde Hazreti Halid bin Velid'den bahsediyor. Yemame Muharebesi. İslam ordusu zor anlarını yaşıyor. Diyor ki Şiaruhum yevme izin ya Muhammeda. O gün onların sloganı, onların şiarı yetiş ya Muhammed'ti. Yetiş ya Resulallah. Sahabe diyor ya, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yetiş demek, eğer şirkse imdad et ya Resulallah demek. Sahabe-i kiram Halid bin Velid radıyallahu anh bunu söyleyince sahabe-i kiram onlar bunu slogan haline getiriyorlar. Efendimiz aleyhisselam orada değil. Yani Allah Resulü orada olsa hadi oradan buraya geldi. Ama onun ruhaniyeti üzerinden yetiş ya Muhammed diyorlar. Allah'a itimat ediyorlar. Ona tevekkül ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'la bir beraberlikleri var.